Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün sizlerle çok basit bir çorba yapacağız ama tadı enfes olan bir çorba. Un çorbası yapacağız. Şöyle çok az bir sıvı yağ koyuyorum. Yani evde hiçbir malzemeniz olmasa da çok doyurucu ve tadı muhteşem olan bir çorba tarifi diyebilirim. Şöyle 2 yemek kaşığı un koyuyorum. 3 de yapabiliriz. Bunun içine isterseniz şehriye de ilave edebilirsiniz. Tamamen isteğinize bağlı. Şehriye de katabilirsiniz yani. Şöyle unu kavuracağım biraz yağın içinde. Daha sonra tabii tereyağı ilave edeceğim. Şöyle unumu kavurayım. Evet arkadaşlar, unumu kavurdum gördüğünüz gibi. Çok güzel bir şekilde kavurmak gerekiyor dibine tutmaması için. Ben biraz kenarına aldırdım ama sorun değil, çok tutmadı. Yalnız size bir püf noktasını paylaşayım. Kesinlikle sıcak su koymayın ununuzun içine. Yoksa topağını açamazsınız. Çok pürüzlü olur. Ben şöyle domates sosum vardı, onu koydum. Domates salçası kullanmıyorum. Şimdilik onu koydum. Şöyle et suyum vardı, tavuk suyum. Onu ilave ediyorum. Tavuk suyumu da ilave ettim. Şimdi hiç pürüz kalmayacak şekilde çırpacağım. Tamamen topaklarını açacağım yani. Hiç topak kalmayacak. Evet arkadaşlar, pürüz kalmayacak bir şekilde güzelce çorbamı çırptım. Dilerseniz blender da kullanabilirsiniz tabi. Blender olan arkadaşlar blender da kullanabilir. Güzelce çırptım. Bakın hiç pürüz kalmadı. Ve su ilave ettim çok az bir miktarda. Kaynamasına yakın kıvamını, su ölçüsünü size vermiyorum. Çünkü katılık oranını kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle çok az bir kırmızı biber, çay kaşığının ucuyla bir kırmızı biber koyuyorum.
Ve mor reyhanım var. Şöyle mor reyhan ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar diyebilirim. Tereyağı kullanmayacağım. Tereyağı normalde kullanıyordum ama tavuk suyu kullandığım için, daha önceden kaldırdığım et suyunu kullandığım için tereyağı kullanmayacağım. Yeterli çünkü yağ oranı ve lezzeti yeterli olduğu için kullanmayacağım. Evet, şimdi kaynayana kadar karıştırıyoruz dibine tutmaması için. Ve daha sonra tabii et suyuna ben tuz koymuş muydum, koymamış mıydım hatırlamıyorum. Kaynadıktan sonra tuz oranına bakacağım. Daha sonra tuzunu atacağım. Hemen onun için tuzunu atmıyorum. Şimdi kaynayana kadar karıştırıyorum. Evet, suyu bayağı az geldi. Onun için tekrar su ilave ediyorum. Dediğim gibi katılığını, kıvamını tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bayağı katı oldu çünkü. Su ölçüsünü vermiyorum size. Bakın, çok az salça kullandığınız zaman da çok az kaşığınızın ucuyla salçanızı koyun. Kesinlikle salçayı çok fazla koymayın. Çorbanızın tadını değiştirmesin. Hani bu un tadını, kavruk un tadını alabilirsiniz çorbada. Hani un çorbası olduğunu bilinçli olarak için ama bunu yaptığınız zaman kesinlikle kimseye de un çorbası olduğunu söylemeyin. Hiç kimse de bulamayacak. Mercimek çorbası olduğunu zannediyorlar. Tarhana olduğunu zannediyorlar ama kesinlikle un çorbası olduğu kimsenin aklına gelmiyor. Gerçekten çok güzel bir lezzet. Ben Almanya'ya gittiğimde yaptım bunu. Kız kardeşlerim de hepsinden de tam not aldı yani. Çok gerçekten güzel bir çorba. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim yani. Herhalde bu kıvam yeterli gelecek gibi geliyor bana. Kaynasın bakalım.
Evet arkadaşlar, çorbam kaynamaya başladı. Bakın kıvamı da bu şekilde, yeterli su ölçüsü. Bizim damak tadımıza göre bu ayar iyi. Şimdi altını kapatıyorum. Tuzu da dediğim gibi tam ayarında. Çünkü tavuk suyu koymuştum. Daha önceden elimde olan tavuk suyunu koymuştum. Onun için tavuk suyum da varmış. Tuz eklemedim. Tuz oranını da bakarak tamamen damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Evet, çorbam da bu şekilde servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen.